Brawl Stars ama eğer bir karakter emoji atarsa video biter. Yani emoji bayağı bir kullanıyorlar. Belki direkt elenebiliriz, belli olmaz. Ya inşallah elenmeyiz yani. Bu arada bir karakterin emoji attığını görmemiz lazım. Çünkü emojinin kalıcı bir izi yok da. Ben öldüm direkt. Shelly var arkamda. Tamamdır, ölmemişim. Piper ya hem takım arkadaşlarımdan hem rakiplerden uzaklaşmam lazım. Emoji bulmak için. Bu arada internet niye böyle ya? Dur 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 dur. Lily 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 dur. on yüklü Lily var arkamda. Evet. Beklenen bir şeydi zaten. Video bitti.